Bilindiği gibi yaklaşık 1,5 yıldır pandemiyle yatıp pandemiyle kalkıyoruz. Bu süreç ekonomiden eğitime, hayatımızı her yönüyle olumsuz şekilde etkiledi.
Pandemi koşulları çerçevesinde Saadet Partisi İl Başkanlığı binasında düzenlenen basın toplantısında konuşan Saadet Partisi Edirne İl Başkanı Avukat Sinan Tekin, ülke nüfusunun yarısının gelirinin hiç artmadığını söyledi.
Memleketin asıl meselesi geçim derdidir. Ancak maalesef ülkemizde konuşulması gerekenler konuşulmuyor. Çiftçimiz bir yıl boyunca emek sarf ediyor. Ancak yetiştirdiği ürünlerden elde ettiği gelir yaptığı masrafı karşılamıyor. İktidar ekonomiyi canlandırmak için bireysel kredileri arttırmaktan başka bir yol bulamıyor. Milyonlarca kişi nakit ihtiyacı için bankalara koşmak zorunda kalıyor. Hayat pahalılığı her geçen gün artıyor. Zamlar milletimize ağır geliyor. Ürünlerdeki fiyat artışları nedeniyle yaşadığımız geçim sıkıntısı her geçen gün daha da büyüyor. Ücret artışları yüksek zamlara yetişemiyor.
Tüm öğrencilerimizi Edirne Safir Koleji'nde eğitim görmeye davet ediyoruz.
Saadet Partisi'nin Geçim İttifakı konulu çalışmasına değinen Tekin, hayat pahalılığı her geçen gün artıyor. Zamlar milletimize ağır geliyor. Ürünlerdeki fiyat artışları nedeniyle yaşadığımız geçim sıkıntısı her geçen gün daha da büyüyor. Ücret artışları yüksek zamlara yetişemiyor dedi.
Eve ekmek götürmekte zorlanan esnafımız destekleme adı altında kredi verilerek borçlandırılıyor. Kepenk kapatmak zorunda kalan esnafımız vergi ve sigorta borçları yüzünden daha da zor durumda bırakılıyor. Vatandaşın gelir dağılımındaki payı azalırken bir avuç mutlu azınlığın ise her geçen gün artıyor. Ancak ülkenin %50'sinden fazlasının geliri neredeyse hiç artmıyor. İş aramaktan umudu kestiği için başvuruda bulunmayanlar, geçici, günübirlik, karın tokluğuna çalışan ve sayıları milyonları bulan işsiz insanımız var. Her üç gençten biri işsiz. Dünya nitelikli eleman arıyor. Biz ise yetiştirdiğimiz kalifiye elemanlarımızı işsiz bırakıyoruz.
Tüm bu anlattığımız gerçekler halkımızın temel meselesinin ekonomi olduğunu göstermektedir. İnsanımıza destek olmak, yaşanan geçim sıkıntısına dikkat çekmek, herkesin sesi olmak, sorunlara çözüm üretebilmek için Geçim İttifakı'nı kurduk. Tencerelerde dert değil, aş pişirebilmek için Geçim İttifakı'nı kurduk. Esnafımızla, işçilerimizle, işsizlerimizle, memurlarımızla, işverenlerimizle, ülkemizde geçim mücadelesi veren herkesle ittifak yapıyoruz. Esnaf Kongremiz 3 Haziran Perşembe günü saat 15.30'da Zoom programı üzerinden çevrim içi olarak gerçekleştirilecektir. Hiçbir vatandaşımız karamsar olmasın. Şafak yakın, dert var, sorun var ama çözüm de var.